Sinop on beş Eylül Gazeteciler Cemiyeti'nin değerli basın mensupları, basın emekçileri hoş geldiniz. Bugün güzel bir sohbetten sonra sizlerle bir açıklama yapma fırsatı da bulmuş oldum. otuz bir Mart yerel seçimlerinden sonra. Evet, önümüzdeki dönem bir beş yıllık yasa gereği yerel seçimlerin yapıldığı tarihten itibaren, yani otuz bir Mart'tan itibaren Türkiye'de ve Sinop'ta bambaşka bir dönem başladı. Hem kentimiz için hem de ülkede gayet demokratik bir şekilde hem de Sinop şehrimizde gayet demokratik bir şekilde huzur ortamında yapılan seçimler sonucunda Sinop merkezinde oy kullanan yurttaşlarımızın, seçmenlerimizin yüzde ellilik oyunu alarak belediye başkanı olarak mazbata aldım üç Nisan tarihi itibarıyla. Burada aynı zamanda tüm Türkiye'de yurttaşlık görevini yerine getiren seçmenlerimize de bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Çünkü mahalli idareler seçimi hem demokrasimizin açısından hem de ikinci yüzyılına girdiğimiz Cumhuriyetimizin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yeni yüzyıldaki demokrasi inşası açısından çok önemli bir süreç başlatmış oldu. Biz kentimizde yaklaşık dokuz aylık bir seçim kampanyası yürüttük. Bunun son üç ayı daha planlı, daha disiplinli bir seçim kampanyası sonrasında otuz bir Mart mahalli idareler seçimlerini kazanan birinci parti olarak yüzde ellilik bir oyla şehremini olarak bizi yurttaşlarımız görevlendirdiler. Biz Sinop'taki büyük bir ailenin, geniş bir ailenin tüm seçmenlerinden, siyasi aidiyeti ne olursa olsun tüm seçmenlerimizden oy aldığımızı gördük. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Zaten e, belediye e, başkanlarının ve belediye meclis üyelerinin e, görevi bütün seçmenlerini hangi siyasi partiden olursa olsun, hangi siyasi e, tercihlerde bulunursa bulunsun eşit bir şekilde, adaletli bir şekilde hizmet etmek olacaktır. Bizim de şehrin e, anahtarını teslim aldığımız süreçten itibaren, üç Nisan'dan itibaren bu azim ve kararlılıkla, bu bilinçle ve bu sorumlulukla Sinop'ta yaşayan yurttaşlarımızın e, temel sorunlarını çözmek, kenti daha modern, daha ileriye taşıyacak projelerimizi hayata geçirmek için bir fırsat sunmuş oldu. Bundan dolayı seçmenlerimize hangi siyasi partiye, hangi adaya oy verirse versin, e, sandığa gittikleri için, e, yurttaşlık görevlerini yerine getirdikleri için bir kez daha teşekkür ederim. Önümüzdeki dönemde birçok projelerimizi hayata geçireceğimiz bir dönem olacak. Biz ilk temaslarımızı Sinop'un içme suyu problemleri vardı. Düşük basınçtan kaynaklanan Gelincik Mahallesi ve Korucuk Mahallemizdeki düşük basınçlı e, su sorunlarımızı çözmek. Aynı zamanda dört tane yeni mahallemiz olan Korucuk, Bostancılı, Ordu Mahallesi ve Osmaniye mahallelerindeki kanalizasyon altyapı projelerisi. Aynı zamanda iki noktaya biyolojik arıtma tesisi, üçüncü noktaya da Membran arıtma tesisi e, projeleriyle ilgili İller Bankası'ndan Gerek Samsun'dan gerek Ankara'dan gelen heyetle bir tanışma ve çalışma ziyaretinde bulunduk. Fikirlerimizi ortaklaştırdık. Buradaki tüm teknik arkadaşlarımızı, ilgili arkadaşlarımızla ortak bir masa hesabında etrafında toplanarak onlarla projelerimizi, maliyetimizi tartıştık. Sonuçta ortak bir karar aldı. Ortak akılla bir proje üzerinde, projeler üzerinde anlaşıldı. Yaklaşık bu dört tane proje bir nokta altı milyar lira tutuyor. Evet, ama insan sağlığından hiçbir şey önemli değil. Asıl olan insanların sağlıklı bir şekilde denize girebilmesi, ortamlarının temiz olması, hijyen içerisinde yaşayabilmeleri. Biz yıllar önce kaybettiğimiz mavi bayraklı plajları bu projeler sayesinde hayata yeniden kazanmış ve hayata geçirmiş olacağız. Bunun da müjdesini vermek istiyorum. Önümüzdeki dönemde, günlerde hem gerek Ankara'da hem Samsun'da İller Bankası düzeyinde gerekli temaslarımız olacak. Bu çok önemli. Aynı zamanda sadece bu bizim başarımız olmayacak. Diğer siyasi partilerin ve aynı zamanda meslek odalarının ve esnaf odalarında temsilcilerini alarak biz Ankara'ya ziyarette bulunacağız. Bu e, amacına ulaştıktan sonra, bu inş, e, ihale yapılıp amacımıza ulaştıktan sonra yine basın karşısına geçeceğiz. Diyeceğiz ki bu hepimizin ortak başarısı olmuş diyeceğiz. Sadece biz kendimize, kendi üzerimize almayacağız. Çünkü bu kentte yaşayan yurttaşların ortak sorunları var. Bu ortak sorunların da ortak akılla siyasi, diğer siyasi partilerin temsilcilerinin de gerek iktidar olsun, gerek muhalefet olsun, aynı zamanda genel idarenin de desteğiyle biz bu süreci tamamlamış olacağız. Önümüzdeki süreçte kutlama için gelen ve tebrik mesajlarıyla birlikte aynı zamanda çiçek göndermek isteyen vatandaşlarımız oldu. Yüzlerce çiçeği göndermek istiyorlardı. Ben onlara çiçek göndermemeleri gerektiğini, tercihlerinin can dostlarımız için mama, kedi ve köpek maması olarak yapmalarını istemiştim. Sağ olsunlar, çok büyük bir katılımla Sinop Sabahattin Ali Kültür Merkezi'ne can dostlarımız için mama gönderiyorlar. Bunlardan dolayı da tüm e, bu tercihi kullanan e, Sinoplulara, e, yurttaşlarımıza, huzurlarınıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda yine biz seçim kampanyamızda gördük ki birçok ailenin bebekleri sağlıklı bir şekilde e, gıda erişimine e, ulaşamıyorlar. Gıdaya erişemiyorlar. Bizden bebek bezi ve bebek maması olarak taleplerde bulundular. Biz de kendi bütçemizden, kendi imkanlarımızı kullanarak o dönemde bu talepleri karşılamıştık. Yine çiçek göndermek isteyen yurttaşlarımız olursa bebeklerimiz için de hem çocuk bezi hem de çocuk maması olarak yardımda bulunurlarsa Sinop Sabahattin Ali Kültür Merkezi'ne çok daha anlamlı olacaktır ve o ailelerin de bir takım ihtiyaçları böyle karşılanmış olacaktır. Bunlardan dolayı da sizlerden bu Taleplerinizden ve bu desteklerinizden dolayı tüm seçmenlerimize, tüm Sinop halkına, tüm ilgi gösteren, Sinop'ta talep ve hizmet bekleyen paydaşlarımıza bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.